Son birkaç ay içinde yapay zeka ile video oluşturma sektöründe büyük bir devrime tanık olduk. Birçok yapay zeka video oluşturucu modeli piyasaya sürüldü ve olağanüstü işler başarıyor. Ancak tahmin edin ne oldu? Bu alanda yeni bir rakip ve gerçek bir hazine keşfettik. Bugün sizlere Video Ocean AI adında yeni ve gelişmiş bir yapay zeka video oluşturucusunu tanıtacağım. Bu araç tutarlı karakter videoları oluşturabiliyor. Hadi detaylara geçelim. Muhtemelen metin komutlarıyla etkileyici video klipler oluşturabilen çeşitli yapay zeka video yapımcılarını duymuşsunuzdur. Ancak çoğu zaman bu araçlarla tutarlı karakter videoları oluşturmak tam bir kabusa dönüşebiliyor. İşte tam bu noktada Video Ocean AI devreye giriyor. En yeni ve en iyi yapay zeka video oluşturucularından biri olan Video Ocean AI, metin komutlarından video üretebilir ve görüntüleri videoya dönüştürebilir. Ancak en dikkat çekici özelliği karakterden videoya özelliğidir. Bir karakteri eğitebilir ve ardından aynı karakterle sınırsız sayıda video üretebilirsiniz. Böylece hiçbir sorun yaşamadan tutarlı karakter videoları oluşturabilirsiniz. Peki, Video Ocean AI video oluşturucusunu bulmak için ne yapmalısınız? Tek yapmanız gereken video.com/video-ocean.com adresini ziyaret etmek veya açıklamada verilen bağlantıya tıklamak. Tamam, ana sayfaya ulaştığınızda Video Ocean'ı dene butonuna tıklayın. Buradan bir hesap oluşturun. Video üretmek için 100 ücretsiz kredi kazanacaksınız. Giriş yaptıktan sonra karşınıza şu şekilde bir arayüz çıkacak. Burada yapay zeka tarafından oluşturulmuş bazı video klipleri bulabilirsiniz. Diğer kullanıcıların oluşturduğu videolardan ilham alarak kendi videonuzu oluşturabilirsiniz. Sayfanın alt kısmındaki komut kutusuna gelin. Şimdi bu kutuya video komutunu girmemiz gerekiyor. Ben çalıların arasında yürüyen bir aslan hakkında oldukça basit bir komut yazıyorum. Komutu girdikten sonra bir görüntüyü videoya dönüştürmek için buradan bir görsel yükleyebilirsiniz. Ancak bu adımı şu an atlıyorum. Sonraki adımda video en boy oranını belirlememiz gerekiyor. Burada neredeyse tüm en boy oranlarını bulabilirsiniz. 16'ya 9 formatında devam edelim. Daha sonra video çözünürlüğünü seçmeliyiz. Şu an için 360p ve 720p çözünürlüklerinde videolar üretebilirsiniz. Çözünürlüğü belirledikten sonra video süresini seçmeniz gerekiyor. Şu an için 5 saniye ve 10 saniye uzunluğunda videolar üretebilirsiniz. Ancak 10 saniyelik videonun oluşturulması daha uzun sürebilir. Sonrasında karakter seçeneği karşımıza çıkıyor. Buradan bir karakter oluşturabilir veya mevcut bir karakteri seçerek video üretebilirsiniz. Bu tutarlı karakter videoları oluşturmak için oldukça önemli bir özelliktir. Ancak bu sefer buna ihtiyacımız yok. Son olarak yapılandırma veya yaratıcılık seviyesini belirleyebiliriz. Ben orta seviyede bir değer seçeceğim. Her şey hazır olduğunda buradan gönder butonuna basarak videoyu oluşturabilirsiniz. Şimdi Video Ocean AI videoyu üretmek için biraz zaman alacak. Bu bölümü hızlıca geçelim ve işte video hazır. Videonun kalitesi oldukça iyi. Sahneyi son derece gerçekçi bir şekilde yansıtıyor ve yazdığım komuta tam olarak uyuyor. Yani Video Ocean AI metinden videoya çeviri yaparak harika, gerçekçi videolar üretebiliyor.
Şimdi bir anime videosu oluşturmaya çalışalım. Bir video klip oluşturmak için öncelikle komutun başında stil belirtmeniz gerekiyor. Örneğin ben Ghibli tarzı animasyon yazıyorum ve ardından tam komutu giriyorum. Komutu girdikten sonra en boy oranını, video çözünürlüğünü ve diğer yapılandırma ayarlarını belirleyin. Her şey hazır olduğunda gönder butonuna tıklayarak videoyu oluşturabilirsiniz. Ve işte video hazır. Video Ocean AI bu kez komutumuza uygun olarak mükemmel bir Ghibli tarzı animasyon oluşturdu. Gerçekten harika. Şimdi Video Ocean AI'ın görüntüden videoya dönüştürme özelliğini deneyelim. Bunun için buradaki görüntü simgesine tıklayın ve videoya dönüştürmek istediğiniz görseli yükleyin. Görsel yüklendikten sonra resmi kırpabilir ve en boy oranını değiştirebilirsiniz. Ardından resmin boyutunu ve konumunu ayarlayabilirsiniz. Tüm ayarlamalar tamamlandıktan sonra onayla butonuna tıklayın. Şimdi ek bir metin komutunu komut kutusuna girmemiz gerekiyor. Bunu atlayabilirsiniz ancak benim önerim ek komutlar kullanmanız yönünde. Daha sonra en boy oranını, çözünürlüğü ve diğer ayarları belirleyin. Tüm işlemler tamamlandıktan sonra gönder butonuna basarak videoyu oluşturun. Bir süre bekledikten sonra işte sonucu aldım. Oldukça iyi bir video klip ortaya çıktı. Artık hem metin komutlarından hem de referans görsellerden harika videolar oluşturabilirsiniz. Şimdi tutarlı karakter videoları hakkında konuşalım. Metin komutlarıyla tutarlı karakter videoları oluşturmak için öncelikle bir karakter oluşturmamız gerekiyor. Bunun için karakter seçeneğine gelin. Daha önce herhangi bir karakter oluşturmadığım için şu an listede hiçbir karakter yok. Şimdi karakter ekle butonuna tıklayın. Burada yeni bir açılır pencere görünecek. Buradan artı simgesine tıklayın ve ardından karakterin yüz görselini yükleyin. Ben bu görseli yüklüyorum. Görseli yükledikten sonra yüzün dairenin merkezinde olduğundan emin olun. Daha sonra modeliniz için bir isim girin. İsmi girdikten sonra onayla butonuna tıklayın ve işte karakterimiz hazır. Bu yöntemle daha fazla karakter oluşturabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir görsel yüklemek, bir isim belirlemek ve ardından onayla butonuna basmak. Şimdi herhangi bir karakterle video oluşturmak için sadece karakteri seçin ve ardından komut kutusuna metin komutunu girin. Daha sonra tüm diğer ayarları belirleyin. Her şey tamamlandığında oluştur butonuna basın ve videonun üretilmesini bekleyin. Ve işte video klip hazır. Bu yöntemle Video Ocean AI kullanarak sınırsız sayıda tutarlı karakter videosu oluşturabilirsiniz. Bu harika özelliği mutlaka deneyin. Bağlantıyı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Peki arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. Ancak yapay zeka ile video oluşturma deneyiminizi duymak isterim. Yorumlar bölümüne düşüncelerinizi ve elde ettiğiniz sonuçları yazmayı unutmayın. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın ve bunun gibi harika eğitim videoları için kanalımıza abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu üretimler.